Evet arkadaşlar, bugün Mehmet'le birlikte şu an Brawl Stars oynayacağız. İkimiz de telefondayız.
Evet.
Selim de yandan konuşuyor.
Evet.
Ben bir ödül alıyorum. Tamamdır. Ne oynuyoruz?
Kaç şimşek oynuyor?
La dalga. Ne açtın Mehmet? Oyun moduna bakmadım hiç. Oo, kaju severiz. Kaju mu açtın?
Seviyorum. Sana bana Level C beş iki var.
Kajuların.
Baba harbi çok iyi var. Laf atanı ben.
Ben yakın dövüşüm. Selim şarkı videosu çekmiyoruz değil mi şu an?
Bana
Gel lan buraya. Kaju, kaju, kaju. Kaju'nun bütün mermileri üstüme gidiyor.
Hem de azu.
Kaju'nun bütün mermileri bana geliyor şu an. Ve ölmüyorum. Edgar bu kadar güçlü müydü ya? Kaju'nun bütün mermileri bana geliyor şu an, ölmüyor. Ben de geliyorum herhalde mezara yeri, mezara yanına kardeş.
Kaju.
Şu mermiler hiç hasar vermiyor ya. Yeşiller var ya. Onlara mermi diyor. Zorluk normal değil mi şu an? Geldin değil mi sen? Ha, buradasın. Dur geliyorum sana doğru. Oğlum çok güçlü lan. Daha normalde bu kadar güçlüyse bilemeyiz. Belki de ustada nasıl oldu? Ustada nasıl olur acaba? Her saniye ölürüz bence usta. Burada ölüyorsak bu kadar. Burada bu kadar ölür. Ya geberdim. Bibi'nin yanında dur, orada doğacağım. Oğlum Bibi uzaklaş lan. Kaju, Kaju'dan uzak tut Bibi'yi. Bibi'yi Kaju'dan uzak tut. Korkuyorum ben. Gel lan, ben yakın demiş kardeş. Gel gel.
Bana laf
Ne bu C beş baba iyi ki var. Yanlışlık var.
Level C beş iki var. Baba harbi çok iyi var. Laf atanı Baba lafta kaldım var.
Oğlum ya şarkı söyleme tamam. Tamam. Tamam şarkı söyleme oğlum ya.
Dom dom.
Brawl Stars'la Level C beşin ne alakası? Var diyenler yorumlara yazabilir mi? Konuşamadım. Oğlum lan kaç tane ninja robot var? Öldü.
Sekiz şeker aldım.
Dur bir ben geleceğim birazdan. İki dakika dur. Bir şey yapıyorum şu an.
Spike öldürelim mi? Hadi uzmana yapalım hadi hadi.
Dur.
O yüzden ben de bunu alıyorum.
Bağlantı kesildi. Dur baştan giriyorum. Şeker modunda mıydık biz az önce? Hani şeker modu yoktu sende?
Bak.
Oğlum gelmiş ya, neden yalan söylüyorsun ya? Bağlantı hatası diyor Mehmet.
Şimdi uzmanı öldürelim.
Bağlantı hatası telefon.
Hadi.
Bağlantı hatası diyor, giremiyorum.
Ver.
İnternet gitti.
Şimdi ben hemen yapıyorum. Temizle.
Arkadaşlar burada iki dakika beklersiniz. Çok seviniyoruz.
Seven ever. Kanka bağlantı hatası deyip duruyor ya.
İnterneti mi kapalı ya? İnternet mi kapalı?
Parlaklık.
İnternet kapalı. İnternet kapalı.
Ha.
Wi-Fi.
Tamam.
Arkadaşlar sonunda giriyorumdur. Yeni girmeye bas. Bağlandı. Neye geçiyoruz?
Hadi hadi hadi.
Karateyim.
Uzmanı öldürelim.
Uzman değil daha. Zor değil daha. Aşama aşama ya. Bu uzman değil inşallah cidden bu arada. Usta var, uzman var, zor var, normal var diye hatırlıyorum ben. Dört tane hatırlıyorum. Öf, öfkelenme süresine bir dakika otuz saniye. Öfkelenecek.
Ben atıyorum bombaları.
Şu an normaldeki güçte. Öfkelenme süresi dolduğunda sinirlenecek ve zora geçecek. Bak artık yeni özellik geldi ona. Hayırlı uğurlu olsun yeni özelliğine. Bu içeri gelemiyor bu. Bizim doğduğumuz yere gelemiyor. Bizim doğduğumuz yere gel.
Geliyormuş. Geliyor. Kafa karıştırırım ki. İçeri soktuk. Kaç kaç kaç. Oğlum lan bu duvarın arkasına da mı geçiyor bu mermiler? Oo, oo, mermilerin üstüne üstüne yürüyor. Orada hapsettik mermilerin yarısını.
Hayır. Gidemiyor.
Burada takılıp kalmadı bu arada. Gidebiliyor isterse de gelemiyor, gelmiyor ki. O kadar güçlü ki artık özel güç kullanıyor. Gelmiyor. Sizinle uğraşamam lan şerefsizler diyor. Gelmiyor. Aa, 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 çıktı. Çıktı. Ben onu geri sokayım mı? Gel lan. Dur, gelmesi için önce özel gücünün durması lazım. Öfkelendi. Artık zor moddayız. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun zor moddayız.
Aa bayağı
Oğlum zor moddayız şu an. Ne diyorsun? Az canı kalsana yazar. Oha, zor moddayız şu an. Zor modda acaba canını doldurma özelliği mi geliyor? Çünkü canını ben az önce yirmi dokuza indirdim, otuz oldu. Can mı doldurdu? Ben onu çünkü ya bu can mı dolduruyor? Arkadaşlar bu can mı dolduruyor zor seviyede? Bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada Mehmet'in sesi tam gelemeyebilir. Onda sorun var. Özür dileriz. Öncelikle benim de Mehmet'e sesim tam gitmiyor olabilir, bilmiyorum. Buraya hareket etmeyi unuttum. Öldürdüm. Ben öldürdüm. En çok hasar sende ama son hamleyi ben yaptım. Yani hamleni çaldım.
Ben bombayı... Arkadaşlar bu arada parkta çekmiyoruz. Bizim evde çekiyoruz. Uzmana gel.
Onu söylemene gerek yok artık.
Uzmana gel hadi.
Uzmana mı geçtik? Yazıyor mu? Nerede yazıyor lan?
Zorluk uzman.
Yazmıyor.
Neyse olmaz. Uzman.
U- usta var uzmanda sonra.
Yaparız.
Bu su yok et. Dur bakalım. Uzman zorluk mu? Göremiyoruz ki. Uzmanmış artık. Buraya gelemez ki en başta burada, burada durursa.
Ama ben canını indireceğim.
Ben bombalar kullanıyorum.
Bana vuramıyor bu arada. Öldüremiyor beni. Dibindeyim oysa ki. Durmadan dibindeyim adamın. Adam bana vuramıyor. Hasar yemiyor. Oğlum nasıl bir hareket yaptı lan? Oyunum dondu. O kılıç savurma hareketini yaptı ya, oyunum dondu.
Ben öldüm baba.
Ondan iki tane mi var şu an? Nasıl? İki tane nasıl öldü? He, birinin, birisinin canı azmış.
Ama oğlum ikiniz öldünüz, nasıl yapacağım? Kanka ben Edgar alayım mı?
Oğlum iki kişiler nasıl öldü? Tamam sen Edgar al. Ben ne alayım?
Ee, Emz, Emz.
Sen Emz dur bu alayım. Emz'in kostümü var mıymış? Bende yokmuş ya. O kadar da değil. O kadar da değil.
I'm so overpowered about this.
Harbi. on dakika sürdü benim videom.
Aha, ikimiz de aynı anda başlattık ya videoyu. Oğlum zaten videoyu ikimiz çekiyoruz. Zaten on dakika çektik.
Hashtag I'm so gonna win everything.
on bir dakika benim yani.
Benim hala onda. Sen daha önce baş.
Oğlum on yirmi dört dakika falan.
Heh. Benim de on otuzda şu an öyle ki.
Time for a detox.
Emz bu arada iyi hasar vuruyor. Emz iyi hasar vuruyor. Edgar'dan daha iyi hasar vurmasa da. Emz en iyi destansı ikinci hasarcı. Dibine girince vuramıyor aslında. Emz'le de dib. Oğlum ikinci geldi. İkinciye saldır.
Öldürdüm.
Bir tane daha gelebilir. Küçük minnak kaju.
How many perfume?
Şeker kaju mu lan? Şekerden yapılma. Çünkü kaju önceden de vardı bir oyun modunda. Bir kaju önceden de gelmişti. Bu şeker kaju.
Kanti, kanti.
Öfkeli öfkelenirse bu arada bizim içimizden geçer. Daha öfkelenmemiş hali bu. Daha bu normal moddaki hali.
How many perfume?
Daha bu normal moddaki hali. Küçüğü yok ettik biz Nani ile box'u.
Oğlum ben öldüm, kas kas beni kas.
Tamam ben kaçıyorum. Sorun yok. Sen bende mi doğuyorsun?
Yok. Ne yapayım?
Nani de mi? Tamam. Ben o zaman saldırıya geçtim. Nani ölmedi değil mi?
Ben girdim.
Oğlum yardıma gel bana. Bu bana yüklendi.
I have zombies by me.
İki kişi bana yüklendiler. Yardıma gelin. İkisi de bana yüklendi. Heh, biri, siz büyüyü aldınız, ben küçüğü hallediyorum burada.
Hallettim.
Ya kilimi çaldı.
La vuramıyorum ki, kalkan bastı.
Try my new perfume.
Bu özellikten kaçmak kolay ya. Oha lan, büyük bir kafa atınca çıkıyormuş küçük. Şimdi görüyorum, fark ediyorum nasıl çıktığını küçüğü.
Ben hasarmaya bak.
Totally not getting a friendship bracelet.
Bunlar, bu kaç sülalecek mi dalıyor bize? Çünkü öldürdüğümüzde tekrar geliyor. İlk çocuk saldırdı bence.
on dört hasarı kaldı.
Sonra baba, sonra amca.
Sen öldün mü?
Evet. Nani'deyim. Sana geldim. Sen, sen de doğdun. Doğdum. Oğlum buradayım.
Did someone here unfollow me? I'm like feeling so attacked right now.
Büt. Oha.
I can finally breathe again.
Çok büyük oğlum bu. Çok büyümüş. Ana boss'tayım ben. Sen onun oyala küçüğü.
Kill kill.
Ölecek birazdan bu. Kazanacağız. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Öldürün. Uzmana geçiyoruz. Uzmana geçtik. Aman ustaya. Felaket fela olacak.
Hashtag winning.
Ustaya geçtik. Usta.
Çılgın ve imkansız var sonra.
Did someone here unfollow me?
E bunları bitirdiğimizde ne oluyor?
Şeker kazanıyoruz. Burada önde de var o şeker. Aa, on dakikada bir bize şeker veriyormuş o. doksan bir şekerim var.
Ben nerede gözük?
sekiz şeker sonra şey alacağız. Kutu alacağım. doksan dokuz şekerde kutu alabiliyoruz.
Hadi hadi hadi.
Ben girdim girdim girdim.
Follow me?
Oğlum oyunun ekranı değişti lan.
Efendim. Ha. Oğlum oynayacağız beraber arkadaşlar.
Nerede bizim deli oğlan?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Oh zor usta.
Arkadaşlar arada babası falan geldi.
Oğlum Türkiye'de ilk olabilir mi?
Mehmet Mahmut aklıma geldi.
Türk Türkiye'de ilk olabilir mi?
Ne?
Ustaya geçmem.
Ne?
Ustaya geçmemiz Türkiye'de ilk olabilir.
Hayır.
I can finally breathe.
Adamlar imkansızı bitiriyorlar. Ben Moni'yi izliyorum. Moni direkt imkansıza geçti ya. Ama imkansızda takıldı Moni. Moni bile imkansızda takıldı. Söyleyeyim. Biz nasıl yapacaksak.
Time to update my blog.
Bu video bitiriyor muyuz lan bütün bölümleri?
Try some zombies. Find me?
Bitirene kadar gerekirse sabah akşam uğraşacağız. Bitireceğiz de.
Ben bütün sürüngenlerden kaçıyorum bu arada.
Ben kaçmıyorum. Gerek yok. Canım azalmıyor. Bu arada küçük yavru doğuruyor ya bu. Doğurduğu an yavrunun etrafına da geliyor o şeyler. Yani onun yavrusu bizden daha hızlı. Yavrusu girerken. Oha kan şey at. Bu arada ben sende doğacağım.
Kaç saniye kaldı?
Ben sende doğacağım.
Kaç saniye kaldı?
üç, dört, üç, iki, bir. Doğdum, doğdum, doğdum.
Hashtag I'm so gonna win.
Çıldırma süresine son kırk beş saniye.
I can finally breathe again.
Çıldırma diyor artık oğlum, korkmaya başladım ben. Nasıl çıldıracağım? Çıldırma süresine derken ne olacak ya?
Kırmızı olacak.
Sonra bir seviye daha olacak bence. Öncekinde çünkü çıldırma yoktu. Öncekinde daha da çok...
I'm like feeling so
Öncekinde ne diyordu? Çıldırma mı diyordu yine?
I can finally breathe again.
Bu en güçlü. Ben kaç kaç saniye kaldı?
Diğeri on saniye sonra doğuyor mu? Çıldırdı. Deliye dönme süresi de otuz beş saniye deliye dönme diyor. Deliye dönme diyor. Öldürmeyelim, deliye dönmesini bir görelim mi?
I'm so gonna win everything.
on sekiz sekiz
İki takım arkadaşım da yok edildi mi?
on saniye dokuz. beş saniye.
Ölme saniyeme son bir saniye öldü. Ölüyorum. Doğdum. Doğdum mu? Deliye dönüyor. Deliye nasıl dönecek izle.
I
Oha. Kaç. Oğlum delirdi lan. Taramalıya döndü adam. Oha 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 ha. Oha oha oha.
gotta get rid of that smell.
Neyse ki bu yavrusundan iki üç tane doğ doğurmuyor artık. iki üç tane yavru doğuruyor şu an. Benim dediğim için. İkimiz kaldık.
I
Oğlum çok hızlandı lan. Lan yakalanıyorum, kaç. Sen kaç. Beni yakaladılar. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, Peki.
Yusuf kaç! Zara sen Edgar'ı alsana. Sen Edgar'ı al. Ben başka bir şey alacağım.
Tamam. Ne aldın?
Senin de hiper şarjın var mı?
Follow me?
Bakalım.
Of, senin çok güçlü olur.
Şeyle aldım ben.
Ben de Dynamike alacağım.
Oğlum Edgar çok iyi vuruyor, Edgar al.
Oğlum Dynamike daha iyi.
Dur. Enerji patlaması diyor. Enerji patlaması dediği için etraf renkli olmuş.
Let's do this.
Enerji patlaması geçiriyormuş. Hızlıca öldürelim mi şeye dönüşmeden?
Tamam.
Direkt
Let's go get him.
hızlanabildiğin kadar hızlan. Atılmayı kullanıyorum hızlıca. Atılmayı kullandım. Hızlan, hızlı gidelim.
Oğlum şeyleri de küçüklük verdim.
Sık sık sık. Shelly biraz az güçsüz oldu ya bence. Cidden az güçsüz ama şaka amaçlı demiyorum. Shelly çok güçsüz oğlum. Sadece hiper şarjlı ultisi çok güçlü bunun. Bebek kaju benim ağzıma etmeye geliyor. Neredesin ulan kaju? Çık lan karşıma. Hiper şarjım doluyor.
Oğlum yetmiş sekiz bana mı yapmış mesela?
Oğlum şu bebeğin içinden geçsem mi şu kajuya yaklaşabilsem? Geber! Hiper şarjlı sıktım. Hiper şarjlı sıktım. Normal sıktım.
Oğlum bayağı bir seksen, yetmiş, altmış sekiz oldu.
Oo ben geberttim ki. Geberdim ben şimdi.
Yok.
Ha gebermedim.
Bak.
Ama mermilerden koruyamam.
Merdiven, merdivenlerden koruyayım. Sana geleceklerini ben kendim.
Önüme geçersen. Dışarı attı askerini. Keriz bir askerini dışarı attı. Tamam çıldırmadan biz bunu deli deli olmadan öldürürüz. Bebeği de geldi ya. Baba oğul ne yapıyorsunuz lan siz? Bomba mı yapıyorsunuz? Bu beni gebertir yalnız. Ben bu bebekle uğraşamam. Bana babasını getirin. Bana babasını çağırın lan. Ben bebekle mi uğraşamam? Gör.
Bayağı iyi. Oğlum.
Ben bayağı vuruyorum hiper şarjla ya. Normal ulti hiç vurmuyor bende. kırk dokuzda ulti attım, kırk dokuz hala.
Az önce yirmi bir canlı küçük boss'u öldürüyordum az da.
Öldü mü?
Son anda birebir kurdum. Deliye dönmesin sakın. Sakın. Ben Progus'ta doğdum. Pro gel. Sen öldün mü? Neden gelmiyor?
Öldü. Bizden.
Ben içinden geçiyorum ya. Bayağı vuruyor.
Ananı o deliye döndü.
Deliye döndü yok. Bir şey yapamayız onu. Artık yenmemiz imkansıza yakın olan. İmkansız olduğunda ne yapacağız oyun modu? Daha bunu yapamıyoruz. Yenemiyoruz.
Oğlum daha iki tane var.
Daha bir de bunu öldürürüz ya. Bu kolay. Bu şu an kolayladı, yirmi canı var. Oğlum kaç, tek kaldın. Hadi.
Kaç saniye kaldı?
on saniyem var benim doğmaya. Orada köşeye sıkıştın oğlum, oraya girmeseydin. Geliyor. Geldim.
Ben ben de.
Ben çıktım oradan. Oğlum ekran kırmızılaştı. Ne oluyor lan?
Ben de de. Öbür arkadaşımız nerede?
Benim telefonum benim telefonumun hatası değil değil mi? O öldü herhalde.
Öyle.
Yok, Progus içerideymiş. İçeride doğurmuş onu. Öldü.
Kaç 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 kaç. Öldür onu. Bakalım galiba bitti. Robot inşallah o.
Hayır. Hayır. Bitmedik. Progus'tan önce doğacak. Progus doğdu. Progus. Hadi. Bir can. Bir canı. Bir canı kaldı. Bir canı kaldı.
Yes! Ustayı öldürdük.
Bunun bir üstü neydi? Dur. Yok olacağız bu sefer. Er, dur. doksan dokuz şekerim oldu. Şek şaka mı açayım, şeker mi?
Benim kırk iki.
Şaka açayım.
Şeker bence.
Şaka.
Şaka tamam.
Şeker birinci seviye diyor. Dur ya. Dur şaka açmıştım.
Ama her hem hem se, her şeker aslında üç, ikinci seviye olacak, üçüncü öyle. Daha sılgın var. İmkansız var sonra.
Ha, şekerin açılması için bir sürü yatırmam lazımmış.
Neden?
Üç tane daha doksan dokuz yatırınca açılıyormuş ya şeker. Kazıklandım. Kaç maç kazanınca bana elli şeker gelecek? elli şeker gelecekti bana.
Solgunu öldürelim mi?
Oğlum ona risk ya.
Sen, sen şey al. Sen şey al.
Edgar mı?
Edgar. Ben Dynamite alacağım.
Oğlum Dynamite'la oynayamıyoruz ki.
Hayır, bomba atacağım. Ben saklanacağım buradan, bomba atacağım sürekli.
Ama her türlü görüyor seni. Tek de yapamazsak ne bu? Çılgın değil mi? Acaba deli olmaktan sonra ne var bunda? Merak etmeyelim abicim ya.
Yarrak var.
Bir de bir de boss güçlendikçe canı da daha zor azalıyor he.
Abi baksana bay, bayağı bir zaman çıkarttık he.
Canı azaldıkça daha güçlü oluyor. Onu söylemeyi unuttum değil mi sana? Evet. Canı ne kadar azalırsa canı o kadar zor azalıyor.
Ben videoda olduğumuzu unuttum. Biz öldük bu arada. Colt neden bu kadar kötü bir silah geliyor? Gel iyi, iyi bir...
Ya bit bitirelim videoyu bence burada.
Tamam, ben bitirdim.
Arkadaşlar bay bay.